bir Ekim iki bin yirmi beşten merhaba. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi uzun bir tatilin ardından açılıyor. Cumhuriyet Halk Partililer bugün Erdoğan Genel Kurul Salonu'nda olduğu sürece orada olmayacaklar. Erdoğan'ı protesto edecekler. Bir yıl öncesini hatırlayın. Bir yıl önce meclis açılırken tam bugün bir Ekim'de e, Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri Erdoğan Genel Kurul Salonu'na girerken onu ayakta karşılamışlardı. Cumhurbaşkanlığı makamına saygı gereği bunun yapıldığı söylenmişti. Hatırladınız değil mi? O zaman çok tartışılmıştı bu mesele. Normalleşme zamanlarıydı. Özgür Özel'in Erdoğan'la, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıyla normalleşebileceğini düşündüğü zamanlardı. Buna itiraz edenler, bu politikaya itiraz edenler hiç Erdoğan'la normalleşilir mi diyorlardı. Şimdi de biz söylemiştik, bakın haklı olduğumuz ortaya çıktı diyorlar. Ama bir nüans var. Erdoğan da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gitmişti o dönem. Hatırladınız değil mi? Özgür Özel'le kapıda poz vermişti. DEM Parti, H D P o dönem e, terör örgütünün uzantısıydı ve Cumhuriyet Halk Partisi de e, H D P ile DEM Parti ile kol kolaydı. Kimler kimlerle beraberdi? Bu lafların ardından o ziyaret yapılmıştı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne. Sonra C H P kriminalize edilmeye başlandı iktidar tarafından. Operasyonlar başladı. İşte on dokuz Mart operasyonu yapıldı. İmamoğlu tutuklandı. Başka belediye başkanları cezaevine konuldu ve hala devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik abluka, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik kıskaç. Acaba ne oldu? O dönem Erdoğan neden Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitti? Sonra neden bu işte kriminalize etme politikasına başlandı? Cumhuriyet Halk Partisi şeytanlaştırılmaya başlandı. Ne değişti acaba? Bunları bilmiyoruz. Bunlara ilişkin yorumlar yapabiliyoruz. Ne olabileceğine ilişkin tahminler yürütüp anlamaya çalışıyoruz sadece. Ama son bir yıl memlekette çok acayip geçti. Yani geçen yıl meclis açıldıktan bu zamana kadar olanlar. Geçen yıl mesela şu açıdan da bir milattı. Devlet Bahçeli meclisin açıldığı gün hatırlayın kalktı gitti yerinden DEM Partililerle tokalaştı. Herkes ne olduğunu anlamaya çalışıyordu o gün. Acaba ne oldu da Devlet Bahçeli kalktı gitti yerinden DEM Partililerle tokalaştı. Can düşmanıydı hatırlayın yani neler neler söyledi H D P için, DEM Parti için Devlet Bahçeli. Meğer yeni bir çözüm süreci başlıyormuş ve o tokalaşma onun habercisiymiş. Devlet Bahçeli'nin sonrasında işte Öcalan umut hakkından yararlansın, gelsin mecliste konuşsun, örgütün lağvedildiğini ilan etsin, P K K'nın silah bıraktığını ilan etsin falan dediğini de duyduk. Kurucu önder dediğini de duyduk. Son bir yılda oldu bunların hepsi. Neler neler oldu memlekette. Acaba bugün ne olur diye düşünüyorum Meclis Genel Kurulu'nda. Yine ne bileyim başka bir şeyin miladını görebilir miyiz acaba bugün Meclis Genel Kurulu'nda? DEM Partililer Genel Kurul'a gidecekler. Onlar da düşündüler, taşındılar, gidelim mi edelim mi diye.
Ee, ve işte genel başkanlar, eş genel başkanlar orada bulunacaklar. Bu açıklandı DEM Parti tarafından. Erdoğan konuşurken dinleyecekler. Bu da mesela işte süreçle alakalı elbette. Süreç devam ederken DEM Partililerin genel kurula gitmemesi düşünülemez doğal olarak. Bugün ikinci çözüm sürecinin birinci yılı yani. Resmi olarak değil ama fiili olarak diyelim. Yani tokalaşma itibarıyla birinci yılı oluyor. Ve bir yılda epey mesafede alındı aslında. İşte P K K silah bıraktığını ilan etti, örgütü lağvettiğini ilan etti. Ee, ve e, bütün bunlar sembolik de olsa e, işte komisyon oluşturuldu. Siyasi partiler komisyona üye verdiler. Komisyon bir yol aldı ve şimdi Ekim ayı itibariyle meclis açıldıktan sonra yasal düzenlemeler faslına geçilecek. Bu önemli bir eşik, yasal düzenlemeler faslına geçilecek olması. Ve e, ne aşamada acaba süreç? Ne aşamada ve şu anda ne durumda? Buna ilişkin tam da işte birinci yılda değerlendirmeler geliyor. Çeşitli değerlendirmeler yapılıyor. Ee, Diyarbakır'da bir basın toplantısı yapıldı. Çok ilginç. Çok konuşulmadı aslında. Meral Danış Beştaş, Tayip Temel, Cengiz Çandar, DEM Parti milletvekilleri Diyarbakır'da gazetecilerle buluştular ve sürecin bir yılını değerlendirdiler. Önce şunu söyleyeyim. İmralı'da Abdullah Öcalan'la açıklanan, kamuoyuna açıklanan ve açıklanmayan çeşitli görüşmeler yapılıyor. Abdullah Öcalan'ın o görüşmelerde ne söylediğine ilişkin çeşitli tutanaklar tutuluyor ve bunlar ilgili yerlere gönderiliyor. Bir şekilde insanlar İmralı'nın, Abdullah Öcalan'ın olan bitene ilişkin nasıl değerlendirmeler yaptığını, ne düşündüğünü öğreniyorlar. Burada mesele şu: Abdullah Öcalan'ın İmralı'da söylediklerinin ne kadarı kamuoyuna açıklanacak? Bu Diyarbakır'daki basın toplantısı bu açıdan ilginçti, önemliydi. Çünkü orada şunu söylediler. Dediler ki Öcalan İmralı'ya giden heyete Kürt halkının seçeneksiz olmadığını söylemiş. Kürt halkının seçeneksiz olmadığını söylemiş. Bunu şu bağlamda söylüyor Abdullah Öcalan. E, Muaviye oyunları devrede şu anda. Muaviye oyunları devrede. Adalet ve Kalkınma Partisi algı yaratıp P K K yenilmiş gibi göstermeye çalışıyor. Biz hileli konuşmaları kabul etmiyoruz demiş Abdullah Öcalan ve Kürt halkı seçeneksiz değildir diye tamamlamış lafını. Şimdi Öcalan'ın olan bitene ilişkin değerlendirmeleri olduğunu söyledim. İşte bu tutanaklar e, okunuyor, bakılıyor Öcalan'ın ne söylediği. Burada şu soruyu sormamız lazım. DEM Partililer bunu neden kamuoyuna açıklama ihtiyacı duydular? Yani süreçte bir tıkanıklık mı var? Onun e, işareti mi acaba bu açıklamaların yapılıyor oluşu? Ee, Öcalan'ın silah bırakma çağrısının Y P G'yi kapsayıp kapsamadığı mesela.
Bir yıl oldu. Yani biraz daha tabii oradan almayalım, biraz daha altı ay diyelim, yedi ay diyelim. E, kapsayıp kapsamadığı, o da Şubat ayında gelmişti yanlış hatırlamıyorsam Abdullah Öcalan'ın çağrısı. E, hala bir tartışma meselesi. DEM Parti tarafına göre, İmralı'ya göre, Kandil'e göre ve Y P G'ye göre e, bu çağrı, Abdullah Öcalan'ın silah bırakma çağrısı, lağvetme çağrısı Y P G'yi kapsamıyor. Ama iktidar tarafına bakarsanız eğer başından beri bunu söylüyorlar. Yani Y P G'de silah bırakmalı falan diyorlar. Belki de bu bir şey, yani kamuoyuna verilen mesajlar da elbette bu sürecin yürütülme yöntemlerinin bir parçası. Onunla alakalıdır belki ya da bir pazarlık meselesidir bu. O sebeple iktidar ve diğer taraf sürekli bu meseleyi kendi tutumları açısından insanlara anlatmaya devam ediyordur. Son olarak bu konuyla ilgili açıklamayı Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş yaptı. Numan Kurtulmuş komisyonun da başkanı biliyorsunuz. Bundan sonraki adımlara geçilmesi için P K K'nın silah bırakma sürecinin devam ettiğine dair elde bir takım veriler olması gerektiğini söyledi Numan Kurtulmuş. Yani şunu söylüyor, P K K sembolik olarak silah bıraktı ama hani bu devam ediyor mu? Diğer örgüt üyeleri de silah bırakıyorlar mı? Hakikaten buna bakıyoruz diyor. Öteki aşamalara geçmek için. Peşinden de şunu ekliyor. Suriye'de silah bırakılıyor mu diyor Numan Kurtulmuş. Y P G'yi kastediyor. Y P G'de silah bırakıyorsa eğer, bıraktığını ilan ederse eğer sonraki aşamalara geçeceğiz diyor. Bu Numan Kurtulmuş'un bunu söylemesi de enteresan. Yani bu Y P G meselesi hala sürecin başından bu yana bir düğüm olarak ortada duruyor. Pek çok konuda iki tarafın söylemlerinin ortaklaştığını görüyoruz ama Y P G konusunda iki tarafta farklı açıklamalar yapıyorlar. Bir de komisyondan oluşturulacak bir heyetin İmralı'ya gitme meselesi var. Buna ilişkin de Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'tan bir açıklama geldi. Hayır, böyle bir ziyaret olamaz demedi Numan Kurtulmuş ama bu konuyla ilgili kararın komisyon tarafından alınabileceğini, beşte üç çoğunluk sağlanırsa komisyondan oluşturulacak bir heyetin İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşebileceğini söyledi Numan Kurtulmuş. Belli ki bu ziyaretin yani önünde durmak istemiyor iktidar, önünü kesmek istemiyor. Fakat sorumluluğu da tek başına almak istemiyor. Diğer partililerle bunu paylaşmak istiyor. Yarın öbür gün süreç akamete uğrarsa ya da başka bir problem çıkarsa karar komisyonunda diğer partilerin de oyuyla alındı demek istiyor iktidar anlaşıldığı kadarıyla. Ee, Yeni Şafak gazetesi İmralı'ya gitme talebi için bu arada dün DEM Parti süreci sabote ediyor manşetiyle çıktı. Yani bu da iktidar tarafındaki bir görüşü yansıtıyor elbette. Yeni Şafak gazetesi iktidarı destekleyen gazetelerden biri. Neden böyle bir manşet atıldı? Yani bir sıkıntı var mı yok mu? Bu soru ortada duruyor. Ama işte hem Diyarbakır'da yapılan açıklamalar, hem Numan Kurtulmuş'un sözleri, hem Yeni Şafak'ın manşeti bu Kritik eşik, yani yasal düzenlemeler faslına geçmeden evvel e, yeni bir peşrevin başladığını gösteriyor sanki adeta. Hakan Fidan tartışması da sürüyor. Neden işte Amerika'nın Kaan'a motor vermediğini açıkladı o basın toplantısında, New York'taki basın toplantısında bu soruya bir yanıt aranıyor. Çeşitli değerlendirmeler yapılıyor. Erdoğan sonrasına ilişkin güç savaşlarıyla alakalı olduğunu söyleyenler var Hakan Fidan'ın bunu söylemesinin. New York'ta, Beyaz Saray'da yapılan görüşmeleri, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nu, bu ziyaretleri gölgelemek maksadıyla yaptığını söyleyenler var. Var da var. Yani bir siyasi kurgunun parçası olduğu asıl olarak bu görüşleri dillendirilenler tarafından ortaya konuyor bu fikirler. Şimdi ben dün Hakan Fidan'ın çevresiyle birkaç telefon görüşmesi yaptım. Onların söylediği şu, bu çok uzun soluklu bir basın toplantısıydı. Hakan Fidan pek çok konuya değindi o basın toplantısında. K A S A yaptırımlarına da konu geldi gazeteciler sorunca. Yani bu K A S A yaptırımları meselesini aşmamız lazım. Bunu aşamadığımız vakit işte Kaan'a motor bile alamıyoruz Amerika'dan bilgisini aktarmak istedi Hakan Fidan. Yani bu önceden planlanmış ya da planlanmamış bir şey değildi. O anda bunu bir bilgi olarak gazetecilere söyledi Hakan Fidan. Üzerine düşünülmüş bir şey değildi diyorlar. Yani bir siyasi kurgunun parçası olmadığını söylüyorlar. Onların söylediği bu. İnanırsınız, inanmazsınız bilmiyorum. Doğru mu söylüyorlar onu da bilmiyorum. Yani aksi olsaydı, bir siyasi kurgunun parçası olarak Hakan Fidan bunu söylemiş olsaydı elbette biz bu sebeple bunu söyledik falan da demeyeceklerdi muhtemel ki. Ama oralarda böyle değerlendirmeler yapılıyor. Şimdi bu meseleye ilişkin Türkiye Gazetesi'nin yazarı, iktidara yakın Cem Küçük çok ilginç bir yazı kaleme aldı. Daha doğrusu T G R T'deki programda söyledi, pardon. Şöyle diyor Cem Küçük. Erdoğan da diyor bu Kaan'ın ilk aşamada seri üretime geçildiği vakit Amerikan motoruyla üretileceğini Erdoğan da bilmiyordu diyor. Bu bilgi ona verilmemiş diyor Cem Küçük T G R T'de. Dinleyelim bir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a benim öğrendiğime göre bu bilgiler böyle gitmiyor.
Yerli motor takılacak deniyor.
Şimdi Hakan Bey de anladığım kadarıyla biz yani kardeşim hani o zaten muradı Hakan Hakan Bey biliyor olabilir.
O zaman Hakan Bey de bilmiyor bunu ki böyle söylüyor.
Çok ilginç eğer doğruysa. Cem Küçük'ün söyledikleri şu vakte kadar hala yalanlanmadı. Buna ilişkin bir açıklama gelmedi. Kaan defaatle iktidar tarafından seçim malzemesi olarak kullanıldı. Hangardan çıkarıldı önce, sonra yürütüldü, sonra uçuruldu falan. Erdoğan kokpitine sokuldu Kaan'ın. Ee, fakat bütün bunlar olup biterken, Erdoğan'a briefingler verilirken bu söylenmemiş Cem Küçük'ün söyledikleri doğruysa. Yani bir seri üretime geçtiğimiz vakit yerli motor yapılana kadar bu uçakta Amerikan motoru, F yüz on motoru kullanacağız dememişler Erdoğan'a.
Doğru mudur bilmiyorum ama ben şunu merak ettim. Yani bu bilgi verilmemişse Erdoğan'a bu bilgiyi vermekten imtina edenler neden korktukları için bunu Erdoğan'a söylemediler acaba? Yani Erdoğan'a şunu deseler, yerli motorun yapılması zaman alacak efendim, biz bu uçağı uçurmak istiyoruz. Ee, ve bu sebeple Amerikan motoru kullanacağız bir süre, iki yıl, üç yıl, beş yıl. Bu motor kullandıktan sonra yerli motor tamamlanınca işte yerli motorla uçağı tekrar üretmeye başlayacağız. O zaman yerli ve milli olacak. Yani bu, buna ilişkin konuşurken, bu meseleye ilişkin konuşurken, kamuoyuna bilgi verirken bu detaya dikkat etmeniz önemli falan demekten niye imtina etmişler acaba? Bunu söyleselerdi başlarına ne gelirdi acaba? Ben bunu merak ettim. Erdoğan'ın Amerika ziyaretini takip ettiğim gazetecilerden biri Hüseyin Günay'dı. Burada da videolardan birinde anlatmıştım size. Hüseyin Günay'ın işte o gün Erdoğan Beyaz Saray'a gideceği gün yaptığı paylaşımları aktarmıştım. Ee, Hüseyin Günay benim beğendiğim bir gazeteci. Önce onu söylemek isterim. Çok başarılı. Yani olan biteni aktarmakta bir kere çok başarılı. Ee, Amerika'ya gözümüz çevrildiği vakit ne olduğunu anlamak için mutlaka Hüseyin Günay'a bakıyorum. Şimdi dün bir video dolaşıma girdi. Görmüşsünüzdür belki. Görmeyenler için birazdan göstereceğim videoyu ama önce şunu söylemek isterim. Hüseyin Günay'ın dün akşam itibariyle N T V'deki işine son verildi. Hem de baba olduğu gün Hüseyin Günay. E, sosyal medyada bir paylaşım yaptı. Bugün ben baba oldum. Hani bu meseleyle tam da anıldığım güne denk geldi falan gibi bir şeyler yazdı. Ee, onu gösteriyorum şurada Hüseyin Günay'ın paylaşımını. Sonra tekrar Twitter hesabına baktım. Ee, kapatmış, silinmiş hesap. Böyle bir hesap yok diyor Twitter'da. Neden sildi hesabı onu da anlayamadım Hüseyin Günay. Ee, şimdi izleyeceğimiz video şu. Hüseyin Günay bir gazeteciyle, yanında bulunan bir gazeteciyle konuşuyor. O gazeteci de Türk. Ziyareti değerlendiriyorlar. Ama o sırada işte bir ajans A P'nin kamerası duruyor, çalışıyor o anda ve YouTube'dan da canlı yayın yapıyorlar. Beyaz Saray'ı gösteriyorlar. Birazdan işte orada hareketlilik başladığı vakit Beyaz Saray'ın kapısında oraya dönecek kamera ama o anda öyle duruyor kamera, boş duruyor yani. Fakat kayıtta. Hüseyin Günay da gazeteciyle konuşuyor ve ziyarete ilişkin değerlendirme yapıyorlar. İktidarın anlatısına, ziyarete ilişkin anlatısına, Beyaz Saray'daki görüşmeye ilişkin anlatısına tamamen ters bir değerlendirme. Türkiye'nin hiçbir şey alamadığını falan söylüyor Hüseyin Günay bu konuşma sırasında. İzleyelim.
Görüşmeler nasıl oldu? İçeriden bilgi alamadın mı?
Hiçbir şey alamadık. Yani biz bir şey alamadık.
Oğlum benim benim hissettiğim şey ya biz, biz almışız.
Tamam biz aldık ama biz babayı aldık.
Süreçler
Hikaye. Konuş, Katsa konuşuldu, süreçler konuşuldu ama koşula bağlı. Koşul, Filistinliler yerlerinden edilirse Türkiye alacak. İki, Rusya'dan gazı almayı bırakacaksın. Üç, Çin'le bir kısmını ticaret yapmayacaksın ve Filistin'e para aktaracaksın diyor.
Filistin'i Türkiye alacak.
Biz bunların hiçbirini yapamayız.
O zamana kadar Erdoğan ölür lan.
Zaten bu aralar ondan sonrasını konuşuyoruz. İçeride çok büyük Hakan Fidan, Hakan خاطراتشان آقای نتانیاهو باز آمد، اما او استقبال یا او مراسم رنجه که دفعه قبل، اما من کار خود کردم، سوال خود از اینجا صدای جیغ و بلند و واویلا را انداختم که آیا برای طالبا کدام پیام یا message دارین؟
Geliyorlar şu uçak motorlarını ağzından kaçırdı ya, kimse bilmiyor. Herif bir anda patlattı bombayı. Onu bilerek patlattı, işte Albayrak'a oynuyor. Damada oynuyor yani. İçeride çok büyük damatla Hakan, iki da, şey Bilal, damat Hakan Fidan kavgası var.
اونا سیاست های خود سیاست.
Üç ekibin kavgası.
Tekrar söylemek istiyorum, bu konuya girmezdim. Mesela dün Tele birdeki yayında bu konuya hiç değinmedim. Çünkü Hüseyin Günay'ın akıbetinin ne olacağı belli değildi. E, işten atılması gibi bir risk, çok kuvvetli bir risk vardı ve işte bu konuyu görünür kılmak e, onun işten atılmasını, işsiz kalmasını daha da, bu ihtimal daha da kuvvetlendirecek bir sonuç üretirdi. Ama artık hem video aleni hale geldi hem Hüseyin Günay'ın işine son verildi. Artık işsiz bir gazeteci, yeni bir iş bulması gerekecek. Bence de bulur. Çok başarılı çünkü, tekraren söylüyorum. Ee, N T V yönetimi Hüseyin Günay'ın arkasında duramadı. Bu sözler işte sosyal medyaya düştükten sonra. Daha evvel de Ahmet Yeşiltepe'nin arkasında duramamışlardı. O da canlı yayında İsrail'e ilişkin bir şey söylemişti. İsrail-Filistin meselesine ilişkin bir şey söylemişti. İktidarın tepkisi gelmişti ve Ahmet Yeşiltepe gönderilmişti. Dış Haberler Müdürüydü N T V'nin, e, işine son verilmişti. Hüseyin Günay için şöyle diyebilirlerdi. E, iktidardan bunun işine son verin telefonları gelmeye başladığı vakit. O telefonlar geldiği için mi işine son verildi yoksa o telefonlar gelmeden mi işine son verildi onu da bilmiyorum. Ama gelse dahi şunu söyleyebilirlerdi. Bizim için asıl olan Hüseyin Günay'ın yayında ne söylediğidir, e, seyircimize ne aktardığıdır. İkili sohbet sırasındaki görüşlerinin, bir, bir, bir arkadaşıyla konuşmasında ne söylediklerinin bizim için kıymet harbiyesi yoktur diyebilirlerdi. Ama diyememişler. Hüseyin Günay'ı harcamışlar. Belli ki Hüseyin Günay'ın söyledikleri e, iktidarda çok büyük bir rahatsızlık yaratmış. Çünkü burada kurulan anlatıya tamamen ters Hüseyin Günay'ın anlattıkları. Yani Zafer e, Erdoğan işte e, Zafer e, Erdoğan demiyor da yani iktidar medyasında ziyaret için zafer anlatısı var. Çok başarılı geçti, şöyle oldu, böyle oldu falan deniyor. Erdoğan'ın fevkalade, Erdoğan fevkaladenin fevkinde geçti dedi. Beyaz Saray'da Trump'la yaptığı görüşme için ama Beyaz Saray'a akredite olan, Trump'a soru soran, onun karşısına çıkan, Erdoğan'la Trump görüşürken de orada bulunup soru soran gazeteciler arasında yer alan biri ve etkili bir gazeteci Amerika'dan yaptığı bağlantılarda Türkiye hiçbir şey alamadı. Bu ziyaret fos çıktı dediği vakit belli ki işte bu anlatıyı bozan bir sonuç üretiyor. Evet doğru, üretiyor bu arada. İktidar çok rahatsız olmuş. E, muhtemel ki N T V yöneticileri üzerinde çok büyük baskı kurmuşlardır. Ama tekrar ediyorum. Bu baskıya direnebilirlerdi. Hüseyin Günay'ın arkasında durabilirlerdi. Eğer Ben bu videoyu hazırladıktan sonra böyle bir e, tavır ortaya koyan bir yönetici olduğunu görürsem, duyarsam onu da yarınki videoda anlatırım size. Turgay Ciner soruşturmasından bu arada yeni haberler var. Turgay Ciner hakkında yakalama kararı çıkarıldığı e, akşam e, hazırladığım videoda e, o gün Park Holding'e ve Ciner'in üç şirketine el konulduğu haberi gelmişti. Size şöyle demiştim. E, devamı gelecektir. Turgay Ciner'in diğer şirketlerine de peyderpey el konulacaktır. Çünkü böyle oluyor demiştim. Dün akşam İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından açıklama geldi. Turgay Ciner'in sekiz şirketine daha el konuldu. Park Holding'le birlikte toplam on dört, eğer holdingi de sayarsanız on dört şirkete el konulmuş oldu Turgay Ciner'e ait. Kasımpaşa Spor Kulübü de Turgay Ciner'in sahip olduğu, işte Kasımpaşa Spor Kulübü A Ş sahip olduğu şirketlerden biriydi. Ona da el konuldu T M S F tarafından. Bu arada yine bu el koyma kararları da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı açıklamaya göre kuvvetli suç şüphesi sebebiyle alındı. Bu TÜSİAD yöneticilerinin şirketlere el konulmasını kolaylaştırıyor. Biz bu anlaşmaya itiraz ediyor, bu düzenlemeye, bu yasaya itiraz ediyoruz dedikleri işte bu şüphe sebebiyle T M S F'nin şirketlere el koyması meselesi. Yani o yasa çalıştırılmaya devam ediyor. TÜSİAD yöneticileri bu eleştiri sebebiyle iki kollarında polislerle ifade vermeye götürülmüştü. Hatırlıyorsunuz değil mi? Çalışıyor. Bu yasa çalışmaya devam ediyor ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamasında görülen suç unsurlarına ilişkin, iddia edilen suç unsurlarına ilişkin detaylı açıklamalar da var. üç yüz elli milyon doların Habertürk'ün satışında bankaya yatırılmak yerine elden verildiği falan söyleniyor. Böyle haberler yapılıyor. Ama e, hani çok büyük, işte çok kısa zamanda çok e, ciddi miktarda zenginleşen insanlar bunlar. Hem Can grubu hem Ciner grubu. Bu servetler nasıl edildi? Bu servetlerin edilişinde bir suç var mıdır yok mudur vesaire. Kategorik olarak hani büyük servetlerin altında büyük günahlar yatar lafı üzerinden hareket edersek evet vardır bana sorarsanız, mutlaka vardır. Fakat burada cevap şu olmalı, aradığımız cevap şu olmalı: bu operasyon neden yapıldı? Konu suçu ortaya çıkarmak, suçun hesabını sormak ise eğer Türkiye'de hızla zenginleşen çok sayıda iş adamı, çok sayıda grup var. Oralara da operasyon yapılması lazım. Oralara da el konulması lazım ama öyle olmuyor gördüğünüz üzere, bildiğiniz üzere. Dolayısıyla bu iki gruba, Can grubuna ve Ciner grubuna neden operasyon yapıldı, neden şirketlerine el konuldu sorusunun cevabını başka yerde aramamız lazım. Bu arada laf paradan açılmışken dün akşam bir arkadaşım Bursa'dan aradı beni ve Bir dolandırıcılık hikayesi, dolandırıcılık girişimi hikayesi anlattı. Sizinle paylaşmak istiyorum. Başınıza gelirse aman dikkat edin. Arkadaşımın eşini P T T'den aramışlar. Demişler ki sizin adınıza bir kargo var. Eşi de demiş ki hayır, yani bir kargo yok, ben P T T'den kargo beklemiyorum demiş. Sonra iş yerine, eşimin, arkadaşımın eşinin iş yerine P T T giyimli bir personel gelmiş kucağında bir kargoyla. Demiş ki işte kargonuzu buraya getirdim. İşte benim kargom yok demiş tekrar. Vardı yoktu vesaire falan. Demiş ki açıyorum demiş P T T görevlisi. Hayır açmayın falan, ben P T T'yi arıyorum falan deyince adam gitmiş. P T T bu konuyla ilgili bir açıklama da yapmış meğerse. Yani bu bir sistem haline gelmiş. P T T'den sizi arayıp kargonuz var dedikleri vakit ya da karşınıza bir P T T görevlisi gelip de kargonuzu getirdik dediği vakit aman dikkat edin, bir kargonuz yoksa siz de dolandırılıyor olabilirsiniz. Bu uyarıyla noktalayalım. Hoşça kalın.